Görelim gel.
Bu işte bu efsane bir kanat.
Ben de onun kafadaydım. Dedim ki işte kesin ben onu alırım. Sonra bir para verdim. Boş.
Harneslerle uçtum.
Bir böyle iyi hissettiriyor kendini.
Hiçbir aynı şekilde kavramadım.
Abi evet ama gerçekten.
Şimdi burası Türkiye'nin en kıymetli yamaç paraşütü alanlarından biri diyebiliriz. Çünkü alanımız çok geniş gördüğünüz gibi. Doğal bir eğim olması lazım. Doğal bir eğim var. Çok tehlikeli bir bölge değil. Öğrencilerin de uçuş yapacağı bir bölge. Ayrıyeten profesyonel pilotların da uçuş yapacağı bir bölge. Şehre çok yakın. Buraya inişler yapabiliyoruz. Eğer buraya inemezsek aşağıda iniş alanımız var. Onun haricinde bir sürü iniş alanları var. İndiğinizde tekrar çok kısa bir sürede buraya gelebiliyorsunuz. Yani yamaç paraşütü için aslında çok kıymetli bir bölge burası. Burada öğrenciler de uçuş yapıyor, deneyimli pilotlar da uçuş yapıyor. İsteyen misafirlerimiz hiçbir deneyimi olmadan deneyimli bir pilot eşliğinde de burada uçuşlarını gerçekleştirebiliyorlar. Burası turistlerin uğrak noktası aslında. Neden öyle? İstanbul'a çok yakın, lokasyon olarak Sapanca'ya yakın. Dolayısıyla oradan buraya çok turist geliyor. Yani turistlerin uğrak noktası diyebiliriz. Burada biz dünyanın her yerinden yolcu uçurduk. Çok güzel bir bölge. Yani yamaç paraşütü için biçilmez kaftan diyebiliriz. Sezon Mayıs başında başlıyor. Yaklaşık Ekim sonuna kadar sürebiliyor. Kışın yapamıyoruz maalesef yağmurdan dolayı. Bir de buradaki kalkış Kuzeye doğru olduğu için, kışın da rüzgar güneye döndüğü için buradan maalesef kışın hem yağmurdan hem de rüzgarın elverişli olmayışından dolayı yapamıyoruz. Ama Mayıs'tan Ekim sonuna kadar uçuş yapabiliyoruz. Artık sezonun sonu geliyor. Artık böyle havaları bulmak zor. Bugün hava çok güzel mesela, yarın da güzel. Uçuş için çok elverişli. Sayın yetkililerimizden buradan seslenmek istiyorum. Burası Sakarya'nın tanıtımı için çok güzel bir bölge. Hani yolumuz en azından asfalt olmasa bile bir mıcır dökülüp bir düzeltilebilirse sayın yetkililerden bunu rica ediyoruz. Çünkü gelen misafirler, turistler de geliyor. Bizim yerli misafirlerimiz de geliyor. Onun için yolun düzeltilmesini buradan yetkililerden talep ediyorum. Diğer konular hakkında bir şey yok. Çok değerli bir bölge. Sadece onu söylemek istiyorum. Eğitim veren kulüpler de var. Bu spora başlamak isteyenler eğitimlerini alıp buradan uçuşlarını da yapabiliyorlar. Dediğim gibi hiçbir eğitim almadan uçmak isteyenler de deneyimli bir pilot eşliğinde burada uçabiliyorlar. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Çok güzel bir bölge. Yani hem seyir açısından hem uçuş açısından buradan çıktıktan sonra, kalkış yaptıktan sonra oturuyor yolcu. Çok keyifli buradan daha yükseklere çıkıp hatta Sapanca Gölü'nü falan görme imkanımız oluyor. Arkada iki tepe arkada bir tane göletimiz var, onu görebiliyoruz. Aşağısı zaten orman, görsellik olarak çok güzel, çok keyifli, çok eğlenceli, güvenli bu arada. Yani yaklaşık 20 yıldır yapıyorum bu işi. 5000'e yakın insan uçurdum. Kendi kızlarımı da uçurdum defalarca. Güvenli olmayan bir havada çıkmıyoruz zaten. Çok keyifli, eğlenceli oluyor. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz.